Merhabalar. Biz yine bugün Cuma ve buradayız. Ee, aklımızın erdiğince, dilimizin döndüğünce memleketin meselelerini Sayın Fahri Şahin'le birlikte burada masaya yatıracağız, konuşacağız, değerlendireceğiz.
Kendimizce.
Yani tabii ki kendimizce ama e, doğru bildiklerimizi aslında sizlerle paylaşacağız. Bizi izle, izleyen sizlere hoş geldiniz diyoruz Radyo Flash'a. Efendim izlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. İlginize, alakanıza hakikaten müteşekkiriz. Bu zamanda özellikle şu Covid on dokuz illetinden sonra e, radyoculuk yapmak da, gazetecilik yapmak da hakikaten çok zor. Çok çok zor hatta. Ama buna rağmen sizlerin ilgisi, alakası ve teveccühü bizleri e, çalışma şevk ve azmini her geçen gün biraz daha artırıyor. O konuda e, çok mutluyuz diyebilirim. Ön, öncelikle e, ben size bir merhaba dedim. E, Sayın Fahri Şahin de bir merhaba desin. Ondan sonra konulara girelim. Çünkü hakikaten konuşacağımız çok konu var.
Evet. Ee, değerli dinleyicilerimiz bizi e, radyo flash nokta com nokta tr adresimizden takip edebilirler. E, WhatsApp'tan bize ulaşabilirler. Katkı sağlamak, eleştirmek için. WhatsApp hattımızı bir kez daha hatırlatayım. beş yüz otuz dört dokuz yüz seksen iki yetmiş dört yetmiş iki. E, onun dışında
Bir daha tekrar söylesem, biraz yavaş yavaş.
beş yüz otuz dört dokuz yüz seksen iki yetmiş dört yetmiş iki. Zaten sayfaya girdiklerinde orada var WhatsApp hattı. Oradan da yazışabiliyorlar. Ee, Android ve iPhone telefonları için ayrı ayrı uygulamalarımız var. Oradan da bizi takip edebilirler. Yani dileyen herkes e, gerek görüntülü gerek sadece ses olarak bizi takip edebilir.
Şimdi ben öncelikle şu korona meselesinden bugünkü konuya de, e, girmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Henüz adından başka, evet adından başka hiçbir şekilde tanımlanamayan, hatta ve hatta nasıl ve bulaştığı da bilinmeyen bir virüs ile virüsü bizim millet olarak ciddiye almamamız hakikaten inanılacak gibi değil. Giresun'un cadde ve sokaklarına lütfen bakınız. Ki bu şehir, yani Giresun, maske takma zorunluluğu olan bir şehir. Maske takma zorunluluğu olan bir şehir. Buna rağmen, buna rağmen ceza yememek için, ceza yememek için güya maske takmış ama çenesinin altında tutuyor. Veya maske sadece ağzını kapatmış, burun açıkta. Arkadaşlar, bakın kendinizi düşünmüyorsanız düşünmeyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama bizim sağlığımızı tehlikeye atma hakkına sahip değilsiniz.
Veya sevdiklerinizin sağlığını.
Sevip sevmediği beni ilgilendirmiyor kardeşim.
Yani kendi yakını.
Sokakta geziyorsan benim sağlığımı tehdit ediyorsun.
Evet.
Maskeyi takacaksınız. Önceki gün ya dünya önceki gün yalan olmasın. Şu depodaki girişte bir olaya karşılaştım.
Maskesini takmayanları oradaki görevli bekçi uyarıyordu. Bir tane vatandaş oradan maskesiz geçti. Beyefendi lütfen maskenizi takar mısınız dedi bekçi. Kimliğini gösterdi polis. Buna rağmen bekçiyi kutluyorum. Öyle bir şey yok. Maskenizi takacaksınız dedi. Kutluyorum bekçiyi. Gerçekten ben bu olaya bizatihi şahit oldum. Bizatihi. Ya şimdi öyle bu işin mesleki yanı falan yok. Ama ben diyorum ki
İnsani yanı var.
ben diyorum ki arkadaş maskelerimizi takalım. Sosyal mesafeye lütfen dikkat edelim. Yani bu, bu uzmanlar açıklıyor işte bunu. Taşıyıcı olabilirsiniz. Ta, bu virüsü taşıyıcılarında hiçbir belirti görülmüyormuş, biliyor musunuz?
Şimdi e, taşıyıcı olmak bir yana şöyle bir rahatlık var. Bende yok. Tamam. Bugün bende yok ama yarın sende olmayacağının garantisi yok. Şimdi burada bence yapılması gereken şu. Bu anlamda aslında devlet çok ciddi gayret içinde. Nasıl gayret içinde? Diyor ki devlet, maske takmamanın cezası üç bin yüz elli T L. Bunu açıklamış. Günlerdir açıklıyor. Bu saatten sonra ben şuna karşıyım. Lütfen maskeni tak kardeşim, öyle bir şey yok. <laughs> üç bin yüz elliyi yapıştıracaksın. Takmadı. Bir saat sonra tekrar bir üç bin yüz elli yapıştır. Bakalım takıyor mu takmıyor mu? Yani şöyle bir, ben şunu daima şey yapıyorum. Mesela devlet bir karar alıyor. Karar alıyor Ankara'dan. Gönderiyor illere. Ne hikmetse bizim yerel idareciler, yerel yöneticiler, bu işin muhatabı olan, e, devletin aldığı kararları uygulamakla yükümlü olan insanlar bu kararları kendilerine göre yumuşatıyorlar. Lütfen maske takar mısın? İş artık lütfenden çıkmış. Devlet sana diyor ki, yazıyı göndermiş resmi. Maskesiz herkese üç bin yüz elli lira ceza yazacaksın. Neden yazmıyorsun? Yani sen Sayın Cumhurbaşkanı'nın aldığı, öyle değil mi? Sayın Devlet Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan aldığı, imzaladığı bir kararı yorumlamak senin neyine? Sen gereğini yapacaksın. Maskesiz mi gördün? Veya çenesinde mi? Anında cezayı eline iliştireceksin. Bir saat sonra yine aynı. Tekrar yaz. Bak bakalım takıyorlar mı takmıyorlar mı? Yani Ankara'dan alınan karar <laughs> uygulamazsan havada kalıyor. Bunun havada kalmasının diğer bir acı tarafı şu. İns-, e, kırık cam teorisi vardır. Mutlaka okumuşsundur. Kısaca bahsedeyim. Mesela bir bina gördünüz.
Bir camı kırık. Eğer o camı, kırık camı değiştirmezseniz insanlar o kırık camı e, gördükleri için yanındaki camları da kırmaya devam ederler. Yani bu bir insan psikolojisinde olan bir şey. Yani siz eğer alınan bir kararı, devletin aldığı bir kararı tartışılır ayrı konu. Eğer tartışması gereken ama uygulaması gerekenler değil. Sen alınan kararı uygulayacaksın.
Ya kardeşim.
Yorumlamadan. Yani devletin e, o anlamda e, bir boşluk var izlenim uyandırmayacaksın. Öyle bir hakkın yok.
Şimdi, şimdi Fahri deveye sormuşlar boynun niye eğri? Deve demiş ki nerem doğru ki? Şimdi bizde hakikaten bazı uygulamalar bu insanların belki de rahatlamasına sebep oluyor.
Evet.
Mesela yarın ve pazar günü bu ülkede sınav yapılacak arkadaşlar. Sınav yapılacak.
Evet.
Ve milyonlarca çocuğumuz bu sınavlara şey yapacak, katılacak. Ve
Velileri de onlarla birlikte sokakta olacaklar.
sokakta olamazlar, sokağa çıkma yasağı var.
Yo, onlara izin vermişler. Her aileden iki kişi.
Öyle mi? <laughs> Her ailede. Şimdi ya bu sınavı ertelesek ne olurdu? Ne olurdu? Abi bakın ikin, e, geçen de bir profesörün açıklaması var. Bu ikinci dalga mı geliyor diye sordular. Ne ikinci dalgası? Birinci dalganın tsuna, tsunamisi geliyor dedi. Yani çok bu işi ciddiye almak lazım. Bu sınavı da, bu sınavın da ertelenmesi lazımdı.
Lazımdı. Yalnız şöyle bir şey var. Ben o Milli Eğitimle ilgili olan süreci baştan beri Milli Eğitim Bakanı e, Sayın Bakan oldukça böyle insan, yani bana en azından öyle geliyor. Çok sempatik, anlayışlı ve işini iyi bilen bir bakan. Milli Eğitim Bakanımız. Ama yakinen izlediğim için süreci çok net söylüyorum. Sayın Bakan'a ilk günden beri yapılan baskıyı ben anlamıyorum. Ailelerden ha Sayın Bakan'a atılan T V, sosyal medyada yazılanlar, işte eleştiriler, yani Sayın Bakan eğer direnmese veya işte devlet bu anlamda bir direnç göstermese veliler iki ay önce okulların açılmasından yanaydı. Yani öyle bir baskı var. Sanki yani bu sınav ertelense, üç ay, dört ay ertelense ne oluyor ben anlayamıyorum. Yani bu baskının Sayın Bakan olmak üzere hükümete olan bu baskıyı ben anlayamıyorum. Nedir yani buradaki açmaz? Bu acelenin sebebi ne? Ya süreçte gerçekten şimdi siyasi iktidarın yaptığı olumsuzlukları eleştirmek kolay. Ama doğrularını söylemek zor. Siyasi iktidar bu anlamda bir duruş gösteriyor. Diyor ki arkadaş böyle böyle tehlikeler var. Ama siyasi iktidarlar biliyorsunuz sonuçta siyasi iktidarsınız adı üzerinde. Dayanabileceğiniz yer bir yere kadar. Yani mecburen şimdi ben Sayın Bakan'ın bu sınavı çok isteyerek e, olum verdiğine inanmıyorum. Süreci takip ettiğim için. Yani açıklamalarını yakinen izlediğim için. Bu baskı sonucu alınmış bir karar, dilerim, dilerim kimse zarar görmez.
İnşallah. Şimdi bakın, hani dedin ya Ankara'dan iyi şeyler geliyor ama e, buradaki uygulayıcılar e,
İşte sen bazen onu görüşüme katılmıyorsun ama yani gerçekten eğer Ankara'yı da takip edersen doğru yani.
yok, o, o, o. Ço- çoğuna katılmamakla beraber bir konuda bir konuda katılıyorum kardeşim. Yani rica ederim.
Teşekkür ederim.
Hakikaten katılıyorum. Ne, neye katılıyorum biliyor musunuz? Bakın bundan ben üç ay kadar evvel bir devlet bankasına şu pandemi e, nedeniyle pandemi destek kredisi on bin liraya kadar destek kredisi üç ay sonra ödemesi başlanacak destek kredisi için başvurmuştum.
Evet.
Bana bu üç aylık zaman zarfında olumlu ya da olumsuz hiçbir cevap gelmedi.
Evet. Sen de bundan dolayı eleştirdin.
Sana sordum. Bir dakika sana tabii canım ben ya, ya veriliyor mu verilmiyor mu diye de bakıyorum yani kimler alabiliyor bu işi.
Evet.
Tabii benim ben yine söylüyorum benim ticaret sicilim bozuk kardeşim.
Evet.
Ama bir elimiz yağda bir elimiz balda yaşayıp da e, çekimizin arkası yazılmadı yani.
Evet.
Sonuçta ekonomik kriz patladı, biz de patladı. Biz zaten sermayesi olan insan değiliz yani sonuçta.
Evet.
Şimdi bakın bana cevap gelmemişken
Yok o kadar da şey yapmayın da ekonomik olarak senin ekonomik gücün e, Giresun standartlarının çok üzerinde, onu da söyleyeyim de.
ya e,
Sen yine oradan devam et.
<laughs> ben yine öyle söyleyeyim de. Şimdi bakın on bin liralık destek kredisi için şahsıma ve benim gibi binlerce insana geri dönüş yapılmazken ya bize para kalmamıştı geri dönüş yapmazlarmış kardeşim.
Evet.
Giresun'da millet malı götürmüş. iki milyon beş yüz bin lira kredi alan esnaf var.
Evet. Esnaf.
Esnaf var. bir milyon lira alan esnaf var.
Üretime dayalı işler yapıyor arkadaşlar.
Hayır hayır. <laughs> Ya ne üretimi? Keşke üretim olsa. Onda sıkıntı yok. bir milyon beş yüz bin lira. Yani bakın bir milyon beş yüz bin, iki milyon derken bunlar ufak rakamlar değil arkadaşlar. Eski parayla trilyonlardan bahsediyorum.
Peki. Şimdi burada ben
Bakın üretime dayalı, üretime dayalı iş yapan küçük veya orta ölçekli esnaflara bakıyorum. Onlarla da tanıdıklarımla da sohbet ediyorum. Siz alabildiniz mi? Alamamışlar. Bir tanesi sadece duydum almış. Abi ber, berber iki yüz bin lira almış, sanayici şey alıyor ya.
şimdi burada ben anlata, anlayabildim mi şimdi? Şimdi sayın, bak bir kez daha üzerinden geçeyim. Hükümet pandemi döneminde ekonomik olarak gerçekten büyük fedakarlık yaptı. Nasıl büyük fedakarlık yaptı? Swap yaparak, yani Türk parasını e, karşısına döviz alarak bu ülkeye soktu. Şimdi Ankara'da Berat Albayrak, Sayın Berat Albayrak mesela eleştirdiler. Damattır, şudur budur. <laughs> Kardeşim adam ekonomiden sorumlu bakan ve görevini gayet iyi yapıyor bana göre. Nasıl iyi yapıyor? Şimdi Giresun'a Atıyorum yüz trilyon kaynak aktarmış Sayın Albayrak, öyle mi?
yüz trilyon yüz kişiye burada gönderilmiş, para yok. Bitti. El Fatiha.
Ha, şimdi burada Sayın Bakan Berat Albayrak bilmiyor ki bu işte atıyorum yüz trilyon bir haftada kullanılmış, kime verilmiş, ondan haberi yok ki. Zaten haberin olmaması da lazım. Burada o parayı dağıtanlar olamaz yani seksen birde.
Ya haberi olamaz da zaten. Tabii olamaz. Onlar kimi?
Eğer yeri doğruya doğru o kadar takip edemezsin.
Ne yani?
Buradaki esas olan, esas olan şu.
Uygulayıcıların adaletsizliği. Değil mi?
Evet.
Uygulayıcıların adaletsizliği.
Şunu çok samimi söylüyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde, çünkü ben Berat Albayrak'a direkt olarak da yazıyorum açık ve net. Ee, Sayın Albayrak eminim mali polise, MASAK'a bir talimat verecek ve bu illerde atıyorum Giresun'da ne kadar kullanıldın? İşte bir katrilyon kaynak kullandın Giresun'da. Bunlar kime verilmiş? Hangi sektörlere verilmiş? Bu sektörler gerçekten üretim mi yapıyorlar? Yoksa çok alakasız sektör mü yapıyor? Bunlar incelenecek. Ve o zaman o zaman bu krediyi verenlerin çoğu maalesef başını yakmış olacaklar.
Ve inşallah incelenir.
Verenler de alanlar da. Burada devletin iyi niyeti kötüye kullanılıyor. Çok açık ve net. Devlet diyor ki Giresun'da üretim yapan, katma değer oluşturan, istihdama katkı sağlayan insanları teşvik edin. Şimdi söylemeyelim kimlere ne kadar verildiğini biliyoruz. Bize yakışmaz zikretmek, hedef göstermek.
Ya ta, hayır canım, ben niye isim vereyim kardeşim?
Ha,
Ben kime ama kimlere verildiğini de biliyorum yani.
biliyorum, evet.
En azından bir, bir bölümünü biliyorum.
Bir bölümünü. Şimdi e, bu krediler böyle kullanılmış. Şimdi ondan sonra haklı olarak benim gibi hasbelkader üretim yapan KOBİ özelliğindeki firmaların çoğu da yararlanamadığı için şimdi bakan konuştuğunda öbür taraftan adam altına yazmış. Hangi desteği verdiniz? Kardeşim, bakan parayı göndermiş de <laughs> sana ulaşmamış. İlgili arkadaşımız e, kendi hoşuna giden arkadaşına, dostuna, eğlenebildiği insanlara birlikte parayı aktarmış. Açık ve net, öyle değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi verilen isimlerin bazılarını çok net bildiğin için, tanıdığın için söylüyorum. Bu yapılmış. Yani bu olumsuzluğun e, sorumlusu ekonomiden sorumlu bakan veya hükümet olamaz. Ama şunu da kabul edemem. Bu ili temsilen, temsil eden, işte bu ille e, siyaset adına e, ortada olan insanlar var. İl başkanları var, ilçe başkanları var, milletvekilleri var. Bunlar bence sıkıntılar e, genel merke-, e, ilgili bakana veya hükümete ulaştırılarak bu sorunlar asgariye indirilebilirdi veya hala indirilebilir. Bu anlamda nedense e, görev de yapılmıyor. Yani takip edilmiyor. Şimdi sana ulaşan bir bilginin e, bir milletvekiline ulaşmaması mümkün mü?
Ya nasıl da şimdi bakın. O zaman hükümetin de hükümetin de e, her kaynak aktarımında denetim yapması lazım. Denetim yapması lazım.
Nasıl yapacak?
Abi denetleyecek.
Mesela kağıt üzerinden denetliyorsun.
Ya banka müfettişi. Ya abi kâr üzerine değil.
Kağıt üzerinde sorun yok.
Şimdi bütün bankaların müfettişleri var mı?
Var.
Bunlar şube şube abi dağıtılacak, denetlenecek bunlar. Yani denetlenmek zorunda. Bakın yine söylüyorum, bakın bizi izleyenlere söylüyorum. Arkadaş kimse benden çok daha A K P'ye muhalefet, muhalif olmaz. Tamam mı? Kimse benden çok daha muhalefet yap, yapmış olmasın bu memlekette. Siyasi partiler de dahil olmak üzere. Ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğiz abi.
Vereceksin. Evet.
Bu memlekete yani Giresun'a harbi harbi çok ciddi kaynak aktarılmış abi.
Evet.
Müthiş bir kaynak aktarılmış.
Evet.
Müthiş bir kaynak. Ama ne yazık ki bu kaynak dar bir çerçevede eritilmiş, biz fakirlere kalmamış, tamam mı? Yani zenginleri doyuramamışız. İşin uzun lafın kısası bu. Biz zenginleri doyuramıyoruz.
Evet.
Bizdeki sıkıntı bu. Eğer zenginleri bir doyurabilsek, biz fakirler rahat bir nefes alırız belki. Yani şimdi doğrusu bu ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Ya inanın aklım ya gidip geliyorum yani. Ondan sonra diyorlar ki ya sen niye agresif, agresifleşiyorsun gece saat ondan sonra diyorlar. Abi bu, bu dayanılacak bir nokta değil ki. Ya on, ben emekliyim. iki bin yüz lira maaşım var. iki bin yüz lira ya altı üstü.
Evet.
Abi on bin liraya on bin lira kredi için müracaat ediyorum. Olumlu ya da olumsuz cevap yok.
Ama kaynak olmadığı için sana ha, sana sıra gelmiyor.
Kaynak bitmiş. Biz kaynak bittikten sonra müracaat ettik demek ki.
Şimdi illere e, kaynaklar aktarılıyor. Düzenli olarak haftalık on beş günlük. Ama bu kaynak bitmiş. Yani sen kusura bakma. Şimdi devlet gönderiyor.
Sen de kusura bakma, sen de bana demiştin ki, sen ben de müracaat ettim alamadım demiştin.
E ben bakmıyorum.
Bana da cevap gelmedi demiştin.
Yo, ben hiç, hiç kızmıyorum ben o anlamda. Yapıyı bildiğim için. Zaten pandemi dönemindeki ilk e, ekonomik destek paketini açıkladığında Sayın Bakan arşivde isteyenler o videodan dinleyebilir, kayıttan, bizim kayıttan takip edebilir. Aynı şeyi söyledim. Dedim ki bak, hükümet bu pandemi döneminde gerçekten ciddi kaynaklar aktaracak ama bu dediğim yerini bulmayacak. İnşallah hükümet bu anlamda e, tedbir alır ama anlamadı. İnsan faktörünün olduğu yerde bazı şeylere e, tedbir almak zor. Mesela daha basit bir örnek vereyim sana. Benim bildiğim çok ciddi kazancı olan, kimsenin kazancı da gözüm yok bu arada. Onu da üstüne basa basa söyleyeyim. Firmalar, pandemiden de etkilenmeyen firmalar, benim bildiğim birkaç tanesi, E, pandemi döneminde personel maaşını devlete ödetmek için müracaatta bulunmuş. Yani adamın tezgahı pandemi döneminde hiç aksamadı. Yani öyle şey, firmalar var ki Giresun'da. Sektör olarak söylemeyeyim. Çok net anlaşılır.
Abi demin de söyledim yani biz zenginleri doyuramıyoruz. Bakın bunu anlatıyorum.
Ha, şimdi buradaki sıkıntı şu. Bu biraz e, şey meselesi, vicdan meselesi. Mesela pandemi döneminde aynı şeyi ben yapmadım. Yani ben kendi çalıştırdığım personelin maaşımı kendim ödedim. S S K'sını kendim ödedim. Ama beni yüz kere, bin kere satın alacak firmalar gördüm ki ha katlayacak diyelim.
Satın alacak değil, katlayacaktı. Satın alma ayrı bir şey.
<laughs> Ayrı bir şey, doğru. E, firmalar bu dönemde ve bu insanlara baktığın zaman hani ben onun için çok kızıyorum ya. Camide sırtıma basarak giderler ha.
Allah Allah, hiç de böyle.
Koşa koşa en ön safa. Yani onlara göre mesela beni, gerçi ben onların standartlarında bir Müslüman değilim zaten. Ben Kur'an'a sadece, Kur'an'a, Peygambere, Allah'a inanan birisiyim.
Herkes, herkese, herkesin inancı kendine.
Ha kendine.
Kimse,
Şimdi bu arkadaşlarımız daha farklı e, gördükleri için her şeyi kendilerine yonttukları için bu insanlar bunu yapmış.
kimse.
Yani şunu söylüyorum. Bu işler vicdan işi. Şimdi senin kapında her şeyin var. Kardeş sen o parayı niye aldın ya? İhtiyacın yok ki. Neyin peşindesin? Devlet iyi niyetli diyor ki ekonomi ayağa kalksın. Sen ikili ilişkilerini kullanmışsın. Şunu kullanmışsın, bunu kullanmışsın. Gitmişsin o kaynağı almışsın.